Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Tunahan. Bugün sizlerle birlikte şey Chrome'da masaüstü arka planı nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Hemen buraya web mağaza yazıp açalım. Chrome web mağazasına giriyoruz. Buradan mağazada arama yap diyor yerine Rich istediğiniz mesela istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Yani size nasıl desem şimdi? Bilemedim ki ama neyse. Hemen mağazada arama yapıyorum. Games diyoruz ve temalara basıyoruz. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Aşağı inelim. Shadow Warrior iki, P U B G var. Hunger Games'in işareti var. LoL'de kazanma şeyi var. Ben bunu beğendim. Hemen buna tıklayalım. Ve buradan Chrome'a ekle var. Chrome'a ekleye tıklıyoruz. Denetleniyor dedi. Ve Chrome'a eklen dedi ve üst taraf değişti. Hemen yeni yere geçtiğimizde gördüğünüz gibi geldi. Ama mesela onu ben pek fazla beğenmedim. Geri gelip P U B G'yi seçiyorum. Chrome'a ekle dedim. Denetleniyor. Chrome'a eklen dedi. E, ama bu da olmadı. Hemen başka bir şey daha seçelim. Bunu ekleyelim. Chrome'a ekle. Denetleniyor dedi. Bekliyoruz. Ve Chrome'a eklendi dedi ve üst tarafta değişti. Ve geldiğimizde gördüğünüz üzere arka planımız çok güzel oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve